Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu iklim bilgisi, nemlilik ve yağış. Dilerseniz vakit kaybetmeden dersimize nemle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, nem yani su buharı. Su, canlı yaşamının temeli ve onun vazgeçilmez bir parçasıdır. Katı, sıvı ve gaz olarak bulunabilen su, belirli sıcaklıklarda buharlaşarak neme dönüşebilmektedir. Atmosferdeki su buharına nem adı verilir. Havadaki nemin miktarı yere ve zamana göre değişmektedir. Nem, ısıyı tutarak aşırı ısınma ve soğumayı da engellemektedir sevgili arkadaşlar. Peki mutlak nem ne demektir? Mutlak nem ise bir metreküp havanın içinde bulunan nemin gram cinsinden ağırlığına mutlak nem adı verilmektedir. Denize yakın alçak yerlerde ve ekvatoral bölgede mutlak nem fazladır. Buna karşılık yüksek yerlerde, çöl ve kutup bölgelerinde ise mutlak nem azdır. Nemin miktarını etkileyen faktörler nelerdir? Tabii ki sıcaklık. Sıcaklık su moleküllerinin hareketliliğini artırdığından sıcaklık arttıkça nem de artmaktadır. Sıcaklıkla nem arasında doğru orantı bulunmaktadır. Ortamdaki su miktarı. Ortamdaki su miktarı mutlak nem oranını etkilemektedir. Buharlaşma yüzeyinin genişliği. Buharlaşma yüzeyi genişledikçe mutlak nem miktarı da artmaktadır. Örneğin deniz ve göl yüzeylerinde buharlaşma oldukça fazladır. Gelelim maksimum neme. Maksimum nem, belirli bir sıcaklıkta bir metreküp havanın içinde bulundurabileceği toplam su miktarına maksimum nem adı verilir. Sıcaklık ile maksimum nem arasında doğru orantı vardır. Yani sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem oranı da artmaktadır sevgili arkadaşlar. Ekvator çevresinde ve çöllerde havanın maksimum nemi daha fazlayken kutuplar ve yüksek yerlerde daha az olmaktadır. Bakınız grafiğimizde maksimum nem sıcaklık ilişkisine baktığımızda maksimum nem arttıkça sıcaklık da artmakta. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artmaktadır. Birbirleriyle doğru orantı bulunmaktadır.
Sevgili arkadaşlar, tablomuzda ise bakınız sıcaklık eksi yirmi santigrat derecede, yani düşük değerlerdeyken maksimum nemi bir nokta sıfır altı gram, eksi ondayken daha yüksek, sıfır derecedeyken bakın sıcaklık sürekli artıyor, maksimum nem de sürekli artmakta. Sıcaklık artıyor, maksimum nem artıyor, sıcaklık artıyor, maksimum nem artıyor ve sıcaklık yükseldikçe maksimum nem de yükselmektedir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda haritada numaralandırılmış yörelerin hangisinde maksimum nemin yıl içindeki değişimi diğerlerinden daha azdır deniyor. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı idi. O halde bize sorulan aslında şudur. Numaralandırılarak verilen merkezlerin hangisinde yıl içinde sıcaklık değişimi daha azdır şeklinde sorulmuş olsa da aynı sonucu elde ederdik. O halde sevgili arkadaşlar, haritada numaralandırılarak verilen bölgelerin içerisinde üç numarayla gösterilen bölge ekvator çevresinde yer almaktadır. Ekvator ve çevresinde sıcaklık değişimi yıl içinde en az değişmektedir. Sıcaklığın daha az değişmesi demek maksimum nemin de yıl içinde değişiminin daha az olması anlamına gelmektedir. Diğer bölgelere baktığımızda beş numara çöl bölgesidir ve çöl bölgesinde sevgili arkadaşlar sıcaklıklar e, yıl içerisinde daha fazla değişmekte. iki numaraya baktığımızda ise sevgili arkadaşlar burası Musonlar Asyası'dır. Yaz ve kış mevsiminin oluşmasına bağlı olarak burada da sıcaklıklar belirgin olarak değişmekte. dört numarayla gösterilen alan karasal bir bölgedir sevgili arkadaşlar, Kanada ve burada da sıcaklık farkı belirgindir ve maksimum nem yıl içinde daha fazla değişmektedir. Ve bir numarayla gösterilen alanda tundra bölgesidir ve buradaki sıcaklık değişimi de yine üç numara göre daha fazladır. Bize hangisinin değişimi yıl içinde daha az dediği için yıl içinde sıcaklık değişiminin en az olduğu üç numarada maksimum nem de daha az değişmektedir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz C üç olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim bağıl neme. Havada bulunan nem oranının yüzde cinsinden değerine bağıl nem denilmektedir. Ya da diğer bir ifadeyle hava içinde bulunan mutlak nemin havanın taşıyabileceği en yüksek su miktarına oranı bağıl nemi ifade eder. Bağıl nem higrometre ile ölçülmektedir.
Ayrıca bağıl nemi bulabilmek için şöyle bir bağıntı kullanıyoruz. Bağıl nem, mutlak nemin maksimum neme oranının yüzde çarpılmış halidir. Formül incelendiğinde mutlak nemle bağıl nemin doğru orantılı olduğunu, maksimum nemle bağıl nemin ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum mutlak nem arttıkça bağıl nem oranının arttığını, maksimum nem arttıkça bağıl nem oranının azaldığını göstermektedir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda herhangi bir anda bağıl nem X yöresinde yüzde seksen, Y yöresinde yüzde otuz, Z yöresinde ise yüzde kırk ikidir. Buna göre bu üç merkezin mutlak nemleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir deniyor. Şimdi gelin hep birlikte seçeneklerimizde verilen bilgileri tek tek ele alalım. X yöresinin mutlak nemi Y ve Z yöresinden fazladır deniyor. Sevgili arkadaşlar, burada verilen bağıl nem oranıdır. Yani X yöresinin hava kütlesinin büyüklüğü ya da Y yöresinin hava kütlesinin büyüklüğü ya da Z yöresinin hava kütlesinin büyüklüğü nedir bilmiyoruz. Çünkü eğer X yöresinin maksimum nemi çok geniş olsa idi ve bunun içerisinde mutlak nem miktarı oldukça fazla olmalıydı ki yüzde seksene ulaşabilsin. Y yöresinin hava büyüklüğünü bilmiyorum. Sadece havasının içerisindeki doyma oranının yüzde otuz olduğunu biliyoruz. O halde X yöresinin mutlak nemi ya da Y ve Z yöresinden fazla olması gibi bir kesin bilgiye ulaşmamız mümkün değildir sevgili arkadaşlar. Burada sadece havanın sevgili arkadaşlar doyma oranları verilmiştir. Gelelim B seçeneğine. Her üç yörenin de mutlak nemi birbirinden farklıdır. Sevgili arkadaşlar, her üç yörenin havanın neme doyma oranı birbirinden farklıdır. Ya da maksimum nem oranları birbirlerinden farklıdır. Mutlak nem ile ilgili kesin bir bilgiye ulaşmamız mümkün değildir. Bağıl nem tek başına mutlak nem miktarını göstermez. Evet, az önce de belirtmiş olduğum gibi, A seçeneğini açıklarken belirtmiş olduğum gibi, yalnızca bağıl nem oranlarına bakarak X, Y ve Z yörelerindeki mutlak nem miktarlarını bulamayacağımız gibi bağıl nem tek başına mutlak nem miktarını da göstermez. Doğru bir ifadedir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz C'dir.
Ve gelelim D seçeneğine. Mutlak nemi en az olan yöre Y'dir ifadesine yer verilmiş. Sevgili arkadaşlar, mutlak nemi en az olan Y merkezi midir yoksa X merkezi midir? Sadece rakamlara baktığımızda yüzde otuzla havanın neme doymuş olduğunu görüyoruz. yüzde yetmiş açığı olduğunu görüyoruz. Ancak bu Y bölgesindeki maksimum nem oranının çok fazla mı, çok mu az olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü maksimum nem bize bu havanın içerisinde ne kadar mutlak nem olduğu hakkında bir fikir verecektir. Ama burada sadece bağıl nem ifadesi kullanıldığı için buna da ulaşamayız. E seçeneğine baktığımızda her üç yörenin de mutlak nemi birbirine yakındır. Az önce de belirttiğim gibi bağıl nem oranları verilmiştir ve burada mutlak nemleriyle ilişkili bir fikir elde etme mümkün değildir. Bu sebepten dolayı E seçeneğinde çıkartamayız. Az önce de belirtmiş olduğum gibi doğru cevap seçeneğimiz C olacaktı. Gelelim sorumuza. Yanda bir, iki ve üç ile ifade edilen belli bir süre içerisinde havadaki bağıl nemin değişimi verilmiştir. Buna göre hava kütlesinde aşağıdakilerden hangisinin değiştiği kesin değildir ifadesine yer verilmiştir. Bakınız, burada bir bölgenin belirli bir süre içerisinde ilk döneminde bağıl neminin yüzde yetmiş beş olduğunu, iki numaralı yani süre ilerledikçe belirli bir zaman sonra bağıl nem oranının yüzde elliye indiğini ve sonra belirli bir süre, belirli bir zaman geçtikten sonra ise bağıl nemin yüzde yüze ulaştığını görüyoruz. Yani burada neler gerçekleşmiştir? Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızı tek tek ele alalım. Öncelikle sıcaklık, bakınız öncelikle belirli bir seviyedeyken sıcaklık bir anda düşmüştür. Sıcaklık bir anda yükselmiştir. İkinci dönemine geldiğinde sıcaklığın yükselmesi havada nem açığı oluşturmuş ve yüzde yetmiş beşlerden yüzde ellilere gerilemiştir. Sonra tekrardan hava sıcaklığı bir anda düşmüş, havanın sıcaklığının düşmesi bir anda nem, bağıl neminde yüzde yüze ulaşmasını sağlamıştır. O halde sıcaklığın değiştiği çok açıktır. Sıcaklıkla maksimum nem doğru orantılı olduğu için hem sıcaklığın değişmesi hem de maksimum nemin değişmesi aynı şeyleri ifade etmektedir. Gelelim B seçeneğine. Nem açığı. Bakınız, Birinci döneminde yüzde yetmiş beşti. İkinci döneminde yüzde elli idi. yüzde yirmi beşlik bir değişim, nem açığında bir değişim olmuştur. Sonra yüzde elliden yüzde yüze yüzde ellilik bir değişim daha gerçekleşmiş. O halde nem açığının değiştiği de kesindir. Sevgili arkadaşlar, havadaki nem açığının değişmesi elbette ki yağış ihtimalini de değiştiren bir etken olduğu için havadaki bulutluluk oranını da doğrudan etkileyecektir. Yani bir numaralı sürecinde yüzde yetmiş beş bağıl oranı, bağıl nem oranına sahipken bir anda bağıl nem oranı düşmüş ve gökyüzü biraz açılmıştır. Ardından yüzde yüze ulaştığında gökyüzü yeniden kapanmıştır. Yani bulutluluk oranının sürekli değiştiğini görebiliyoruz. Ancak D seçeneğinde mutlak nemin, yani bu süreç içerisinde bünyesine yeniden nem aldı mı ya da o nemi tekrar geri verdi mi gibi kesin bir bilgiye mutlak nemle içerisinde barındırmış olduğu mutlak nemin değiştiğine dair bir bilgi elde etmemiz kesin değildir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz D olacaktı. Evet sevgili arkadaşlar, yoğunlaşma türlerine geçebiliriz. Yoğunlaşma türleri nedir? Sevgili arkadaşlar, havadaki su buharının gaz halinden çıkarak sıvı ya da katı haldeki su haline dönmesine yoğunlaşma denir. Yoğunlaşmanın oluşabilmesi için havanın soğuması gerekmektedir. Öncelikle yoğunlaşma türlerinden bulut. Hava daha çok dikey hava hareketlerine bağlı olarak soğumanın etkisiyle yerden yükseldikçe oluşan yoğunlaşmaya bulut adı verilmektedir. Belirli bir alanda gökyüzünün kapalılık oranına bulutluluk oranı adı verilmektedir. Bulutlar oluştukları yükseltiye göre üç gruba ayrılmaktadır. Alçak bulutlar, stratüs bulutları yani. Yerden iki bin metreye kadar olan bulutlardır. Genelde yağışa neden olabilen koyu renkli bulutlardır. Orta bulutlar, kümülüs bulutları, iki bin ila altı bin metreler arasında görülen sağanak şeklinde yağışlara neden olan bulutlardır. Yüksek bulutlar, yani sirüs bulutlar, altı bin metreden daha yüksekte oluşan tüy gibi bulutlardır. Yağışın görülmediği bulutlardır sevgili arkadaşlar. Gelelim sorumuza. Sevgili arkadaşlar, yandaki grafik mutlak nem ve bağıl nemin yalnızca enlem etkisine göre ortalama dağılışını göstermektedir. Grafik incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz deniyor. Şimdi gelin hep birlikte aşağıda verilen şıklarımızı tek tek ele alalım.
Sevgili arkadaşlar, A seçeneğinde mutlak nem sıcaklıkla doğru orantılı olduğundan ekvatordan kutuplara doğru azalır ifadesine yer verilmiş. Mutlak nem sevgili arkadaşlar bakın pembe renkle gösterilmiş. Ekvatordan kutuplara doğru, kuzey kutbuna ve güney kutbuna doğru gidildikçe azaldığını görüyoruz. Doğru bir ifade. B seçeneğinde otuz derece enlemlerinde hava alçalıcı hareketi yaptığından bağıl nem en düşük değerine ulaşır. Sevgili arkadaşlar, bağıl nem gördüğünüz gibi mavi renkle gösterilmiştir ve otuz derece enlemlerine geldiğinde gerçekten de düşmektedir. Zaten buralar dinamik yüksek basınç alanıydı ve hava alçalıcı hareketi yapmaktadır ve bağıl nem de en düşük değerine ulaşmıştır. Bu da doğru bir ifade. Gelelim C seçeneğine. Ekvatorda bağıl nemin fazla olmasının nedeni mutlak nemin fazla olmasıyla açıklanabilir. Sevgili arkadaşlar, ekvatorda bildiğiniz gibi yükselim yağışları, yani sıcaklığa bağlı olarak hızlı bir buharlaşma, havanın tekrardan soğuyup yükseldikçe her iki yüz metrede bir tekrardan bulutları, bulutları oluşturup yeniden yağış başlaması. Yani burada sevgili arkadaşlar bağıl nemin fazla olması mutlak nemin fazla olmasıyla açıklanır. Doğru bir ifade. Ve gelelim D seçeneğine. Kutuplarda bağıl nemin hava soğuk olmasına karşılık düşük olup yağış bırakamamasının nedeni buharlaşma oranının düşük olmasıdır. Zaten sevgili arkadaşlar hem kuzey hem de güney kutbuna baktığımızda bu alanlarda mutlak nem miktarının oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Bu durumun temel sebebi buharlaşma oranının düşük olmasıdır. Zaten buharlaşma olsa yağış başlayacak. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Ve gelelim E seçeneğine. Kuzey yarımkürede bağıl nem ortalaması güney yarımküreye göre daha fazladır ifadesine yer verilmiştir. Sevgili arkadaşlar, kuzey yarımküredeki bağıl nem ortalamasına baktığımızda yüzde yetmiş sekiz civarındayken güney yarımkürede bakınız kutuplar bölgesinde özür dilerim yüzde seksen üç civarlarında. Yani bu ifadeye baktığımızda güney yarımkürede bağıl nemin daha yüksek olduğu görülmektedir. Yani yandaki grafiğe bakarak E seçeneğinin tam tersi sonuca varılmaktadır. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E olacaktı sevgili arkadaşlar.
Gelelim yoğunlaşma türlerinden bir diğerine. Sis. Yeryüzüne yakın yerlerde oluşan bulutlara sis adı verilir. Sisler sıcak ve nemli hava kütlelerinin soğuk yüzeylerle temas etmesi ya da sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşması sonucu oluşurlar. Şiddetli rüzgarlar ve yükselici hava hareketleri genellikle sisleri dağıtır. Bir diğer yoğunlaşma türlerinden çiğ. Sıcaklığın sıfır derecenin üzerinde olduğu yerlerde soğuyan cisimler üzerinde oluşan su tanecikleridir. Özellikle ilkbahar ve yaz mevsiminde sabah vakitlerinde görülmektedir. Kırağı, sıcaklığın sıfır santigrat derecenin altında olduğu, yani negatif değerlerde olduğu yerlerde soğuyan cisimler üzerinde oluşan buz kristalleridir. Özellikle sonbahardan kışa ve kıştan ilkbahara geçiş dönemlerinde görülürler. Kırç, sevgili arkadaşlar, sıcaklığın yine sıfır santigrat derece yani negatif değerlerde olduğu ve aşırı derecede soğumuş olduğu ortamlarda su buharının yere ve cisimleri çarparak oluşturduğu buz tabakalarıdır. Kırağıya göre buz tabakaları daha iri ve kalındır. Orta enlemlerde, kış aylarında ve kutup çevrelerinde görülmektedir. Gelelim sorumuza. Yandaki tabloda bazı kentler verilen, verilen ölçütlere göre bol yağışlı kentler ve az yağışlı kentler olarak sınıflandırılmıştır. Buna göre numaralanmış özelliklerden hangilerinin bir yerin bol veya az yağışlı olmasında ölçüt alınabileceği söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, bol yağışlı kentler arasında Bursa, Rize, Zonguldak, az yağışlı kentler arasında Erzincan, Konya, Sivas illeri verilmiş. Numaralandırılarak verilen niteliklere baktığımızda kriterler şu şekilde. Yıllık ortalama yağış miktarı, günlük en çok yağış miktarı, yıllık ortalama yağışlı gün sayısı, yıl içinde yağış miktarının en fazla olan ay. Bu değerler içerisinde yıllık ortalama yağış miktarı kesinlikle o bölgenin yıllık yıl içerisinde aldığı miktara bakarak kurak bir bölge mi yoksa nemli bir bölge mi olup olmadığının ayrımı için en önemli kriterlerden bir tanesidir. Toplam aldığı yağış miktarını ifade etmektedir. Bu sebepten dolayı doğru cevaplarımızın arasında bir kriteri olacak. İkincisine baktığımızda günlük en çok yağış miktarı. Yani bir bölge sadece bir gün çok yoğun yağış alabilir ama geri kalan dönemlerde çok fazla yağış almayabilir. O yüzden bu doğru bir kriter olmaz. iki numarayı eliyorum.
üç numaraya baktığımızda yıllık ortalama yağışlı gün sayısı. Bakınız tek bir gün değil, yıllık ortalama yağışlı gün sayısı. Yani bu kriterde bize o bölgenin yağışlı bir bölge mi, kurak bir bölge mi olup olmadığı hakkında bir kanaat getirmemize fırsat tanıyacaktır. O halde cevaplarımız da üç numarada olmalıdır. dört numaraya baktığımızda yıl içinde yağış miktarının en fazla olan ay. Bu da sadece tek bir aylık dönem ele alınacak bir kriterdir. Tek bir aya bakarak o bölgenin artık kurak bir bölge mi yoksa nemli bir bölge mi olup olmadığı hakkında kesin bir kanaat getirmemizi sağlayacak bir kriter değildir. Az önce de belirttiğim gibi doğru cevap seçeneğimiz bir ve üç, yani B seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar. Yağış ve yağış türlerine bakacak olursak, atmosferdeki su buharının sıvı ya da katı halde yeryüzüne düşmesine yağış adı verilmektedir. Pluviometre ile ölçülür. Yağış oluşabilmesi için su buharının yoğunlaşması, bağıl nemin yüzde yüzü aşması gerekmektedir. sıfır santigrat derecenin üzerindeki yoğunlaşmalarda yağışlar su tanecikleri şeklinde gerçekleşirken, sıfır derecenin altındaki yoğunlaşmalarda yağışlar buz kristalleri şeklinde gerçekleşir. Yağış türlerine bakacak olursak, yağmur, havadaki nem miktarı yüzde yüzü aşınca su buharı yoğunlaşarak su taneciklerini oluşturur. Su taneciklerinin rüzgarla sürüklenerek bir araya gelmesiyle bulutlar oluşur. Bu bulutlar soğuk havayla karşılaştığında su damlacıkları yağmur şeklinde yeryüzüne düşer. Kar, bulutlarda bulunan su taneciklerinin aşırı soğuk hava yani sıfır derecenin altında karşılaşınca kristaller haline halinde yeryüzüne düşmesidir. Dolu ise beş elli milimetre ya da çok daha küçük buz parçacıklarının kısa sürede ve hızlıca yeryüzüne düşmesiyle oluşan yağış şeklidir. Genellikle ilkbahar ya da yaz başında görülmektedir. Gelelim oluşum biçimlerine göre yağış tiplerine. Yükselim, bir diğer adıyla konveksiyonel yağışlar. Isınan havanın yükselerek soğuması sonucunda sıcaklıklar düşer ve bağıl nem artar. Hava neme doyunca yağış bırakır. Ekvator çevresinde her mevsimde görülen, Türkiye'de en fazla ilkbaharda görülen yağış tipidir. Yamaç, bir diğer adıyla orografik yağışlar. Hava kütlesinin yamaç boyunca yükselmesi havanın soğumasına neden olur. Bu durumda hava neme doygun hale gelir. Havanın neme doymasıyla yağış oluşur. Karadeniz'de dağların kuzey yamaçlarında, Torosların güney yamaçlarında ve Güneydoğu Asya'da gözlenmektedir.
üç. Cephe, bir diğer adıyla frontal yağışlar. Farklı karakterlerdeki iki hava kütlesinin karşılaşmasıyla yeterli neme sahip olan havanın soğuyarak su buharının yoğunlaşması sonucunda meydana gelir. Orta Avrupa ve Batı Avrupa'da yılın her mevsimi oluşmaktadır. Sevgili arkadaşlar, buradaki haritamıza baktığımızda bakınız, mavi ve mavinin tonlarının artması demek yağışın fazla olması anlamına gelmektedir. Sarı renklerin artması kuraklığı ifade etmekte, yağışın azaldığını ifade etmekte. Yeşil tonları ise sevgili arkadaşlar yine yağışın buralarda yine az olduğunu sembolize etmekte sevgili arkadaşlar. Gelelim sorumuza. Yukarıdaki şekilde gösterilen yağış oluşumu haritada numaralanmış merkezlerden hangisinde en fazla görülür deniyor. Sevgili arkadaşlar, yukarıdaki şekle baktığımızda sıcak bir hava kütlesiyle soğuk hava kütlesinin karşılaştığını ve bu karşılaşma sonucunda ise sevgili arkadaşlar yağışın meydana geldiğini görüyoruz. Peki biz bu yağışlara ne ad veriyorduk sevgili arkadaşlar? Cephesel yağışlar adı veriyorduk. Bir diğer adıyla frontal yağışlar adı veriyorduk. Peki nerede gerçekleşir? Sıcak hava ve soğuk havanın karşılaşması orta kuşakta sevgili arkadaşlar. Orta kuşakta bildiğiniz gibi sıcak ve soğuk hava sürekli birbirleriyle karşılaşmaktadır. O halde haritamızda numaralandırılarak verilen alanlara baktığımızda bir numarayla ekvator çevresini görüyoruz. Hatta ekvatorun tam üzerinde. Burada cephesel yağışlar meydana gelmekte. beş numarayla gösterilen alan çöl bölgesidir. Burada yağışlar ani soğumaya bağlı olarak zaten çok az miktarda düşen sevgili arkadaşlar yağışlar. Burası da yükselim yağışlarıdır. Yani konveksiyonel. dört numarayla gösterilen bu alan Hindistan sevgili arkadaşlar. Hemen gerisindeki e, dağların üzerine doğru yükselerek sıcaklığın düştüğü yamaç yağışlarına neden olmaktadır. Bu da değildir cevabımız. üç numarayla gösterilen bölge sevgili arkadaşlar tundra bölgesidir ve tundra bölgesinde de yükselim yani kon- konveksiyonel yağışlar görülmekte. iki numaralı alana baktığımızda Akdeniz ikliminin görüldüğü İtalya gösterilmiştir. Ve Akdeniz ikliminde sevgili arkadaşlar sıcak ve soğuk hava karakterlerinin karşılaştığı cephesel yani frontal yağışlar meydana gelmektedir. O halde doğru cevap seçeneğimiz B iki olacaktı sevgili arkadaşlar.